Adım Tufan Onur Dündar, Pagev'in illüzyonistiyim. Biraz sonra şu arkada oturan arkadaşa dönüşeceğim. İnanmıyor ama dönüşeceğim. Evet, inanmıyor, inanmıyor.
İnanmıyor, evet. Ama dönüşecek.
Oğlum bunlar ne lan? Panayır İstiklal Caddesi'ne dönüştü burası.
Olsun olsun.
Dönüşüyorum.
Dönüş sen gene de. Dön. Oo. Vay vay. Evet, dönüştü, tamam. Bakıyoruz. Evet, değişti gerçekten.
Mal mı? Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Evet. Gerçek insan orada. Evet. Wow, wow. Çocuk şoka girdi. Şoka girdi. <laughs> Oh, wow.
Şoka girdi. Sen orada oturuyordun, orada oturuyordun değil mi? Orada oturuyordun. Ne oldu?
Evet, tartışma çıktı. <laughs>
Yeter yeter. Abartma, abartma.
Tamam. Ayrılın. Evet, çocuk şoka